Şimdi Toker. <laughs> Hayırdır çelik tencere işine mi girdiniz?
Pertev, öldür onu.
Sus ulan amına kodumun fritözü.
Arif Bey, yemekler de çok güzel olmuş.
Abla çekil kendini yakma hadi.
Ulan sümüklü ne kadar büyümüşsün.
Sen de büyümüşsün İbrahim abi. Eşek kadar olmuşsun maşallah.
Siktir kaşmer. Siktir baba. Vay benim oğlum vay.
Yoksa yok değil. Anlarız yoktan. İnsana taht atılır mı orospu çocukları? Davulcu attılar üstüme. İnsan insana atılır mı ya?
Bakım yapacağım, bakım.
Senin nasıl bakım yaptığını herkes biliyor. Sen emanet emanet demen eşek. Erkek bile olsa siken lan sen bunları inek.
Götünden uydur, osur osur ipe diz yaz parayı kazan. Oh mis gibi vallahi.
Öyleyse Daver abicim siz kendiniz götünüzden uydurun. Osurun osurun yazın bir senaryo.
Bana bak. Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Senin ahırda mı yiyorsa hala?
Bakım yaptım da saldım gitti.
Neyse parasını veririz ben. Getir artık. Veriyorum lan, veriyorum.
Allah Allah!
Yürü lan! Gir içeri. Mendebur. Asıl seni sikmeli amına koyayım.
Merkez Bankası'na gönderdim. Şaşırdılar. Adıma plaket yaptırıp verirler diyordum. 4 yıl hapis verdiler.
Almasaydın.
Öyle oluyor mu ya?
Siz böyle satın satın yiyin.
Satarım da yerim de. Elimi fırsat geçsin babam bile affetmem.
Böğün toprağını satan yerin götünü satar.
Ya ya merro. Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize.
Sen kimsin? Cin misin? Normal adam mısın? Daha o belli değil.
Oynama. Dinle beni. Sen seçilmiş adamsın.
Anasını sikeyim, kadın adam lan bunlar.
Beğenemedin mi? Yarra bandı.
Çekil ulan. Ay nedir ya? Ay nedir ulan? Vallahi bir şey yapmamış. Götünü elimin önüne koyuyor, sonra diyor ay. Ay nedir?
Sizi nasıl koruyayım?
Ben sana dedim ya, garanti sikecekler bizi.
Altancım ben sikeceğim ama şimdi seni.
Orkaçoğlu.
Bonservis.
Aşk kovası değil sanki metrobüs istasyonu amına koyan. Bu ne ya? Derhal kızı al ve burayı terk et. Yoksa Adonis'i öldürürüm vallahi.
Çocuk kaça gidiyorsun sen? Açlığını mı çıkarıyorsun? Aklını sikeyim. Tövbe estağfurullah birader. Anasının ağda kutusuna düşmüş sanki, tipe bak.
Adam Kenan Ak gibi olmuş lan.
Makyaj mı yapmış o?
Getirmeyen ne olsun?
Şimdi danışmanlarımla yaptığım istişarelerden sonra başbakanı getirmeyen en büyük yavşak olsun!
Bak götüme. Bak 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 iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Hanginiz verecek?
Vallahi ben kardeşim Tıfıl'la birlikte hem cinslerime vermeyi fazla sevmem. Bugüne kadar da elime erkek eli değmemiştir.
İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan! Mekanik abi dokunma.
Sen mütehassısı mısın ki? Ha buraya oturup elin karısını seyrediyorsun. Bir de esnaf olacaksın. Tüh.
Hocam değil buradan karı. Binayı görelim tahmine koyayım. Ah.
Hadi geçtim parasından bulundan. O güzelim 300 yıllık binayı yıkacaksın da yerine kökdelen dikeceksin he. Al sana kökdelen.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına kodumunun.
Alnına koymasaymış iyiymiş.
Sende çok para var mı?
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben gölemaya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Gidecek yerin var sanki pezevenk. Yok. Derssiz devenin daşya deftemeden sallanırmış.
Ne diyorsun ya?
Niye uyandırdın lan beni?
Ya dön de şu aklının içinden ne geçiyormuş bir öğrenelim ya.
Olmaz Osman lütfen.
Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacaksın kızım? Dön işte ak göt kara göt çıksın meydana ya.
Bir dakika, bir dakika. Kimsiniz lan siz? He? Bize tecavüz etmeye mi geldiniz?
Bir uyutmadınız amına koyayım. Çekin şu örtüyü üstümden.
Sonra parayı ödemeye gelince de onu babayıza soracağız. O anayızı şey ederken kaput kullansamış. Sizi bu hala düşürmesemiş. Hadi şimdi siktirin gidin. Kalk!
Aynur'u düştü. Aynur'un bacaklarını düştü. Kopyayı bacaklarına yazardı Aynur. Kopyaya bakarken eteğini donuna kadar sıyırdı.
Lan oğlum bu halin ne böyle lan? Maymun kıçına dönmüşsün ha.
Evet, öyle oldu maalesef.
Abi gel gel. Ben patlıcan yiyeceğim ya. Belki patlıcan gibi olur.
Bok ye mi? Abdestimi kaçıracaksın. Bir siktir git be.
Ben şimdi bu ayağınızın arkasından bağırdım. Turist Ömer, turist Ömer dedim. Dönüp bakmadı adam. Hayret.
Alayınızın amına koyayım lan.
Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı.
Demek ki <laughs> Sadri Alışık'ın arkasından bağırsan ayağın ışık ayağın ışık diye ona bakmıyor zaten. Bunlar garip şeyler işte sinema.
Hey! İndirin ulan yaraklarınızı.
Dammi la spilla e nessuno si fa male.
Kim bilir hangi karının peşine gidiyor şimdi.
Ya 40 tane orospu bir araya gelse bunun gibi bir hergile doğuramaz.
Ha, gözünü toprak doyursun.
Ben de bombalı bir deli. Ananı sikeyim. Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım.
Misal benim gözlerime bak ve bana Arif de.
Arif.
Aferin. Çok güzel.
O ne ağzındaki? Kimin ağzındaki? Kapalı yerde içme onu. Tabii.
Şimdi Hanna'nın bana öğrettiği İngilizce İngiliz İngilizcesidir Faruk. Oysa bunlar Amerikan. Vallahi aksam tutmuyor.
Ha siktir pezevenk.
Bugün de gördük ki gerçekten yalanda çok iyisin.
Benim adım Aykut Aslan. Yalan benim götüme yuva yaptı. Yalan benim götüme yuva yaptı.
Ya <laughs> kusura bakmayın ağzımdan kaçmıştır.
Ya anlamıyorlar zaten, rahat ol.
Doğru diyor. Siktir orospu çocuğu.
Şimdi bu mübarekleri yüzmeden önce hava verelim götlerinden. Dayayalım pompayı, verelim havayı, verelim havayı.
Amına kodumun çocuğu! Allah! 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 Ulan atayım mı seni buradan ha? Bana martaval okuyorsun.
Hayırdır mübarek? Sıcak yaramadı herhalde.
Amam fobisi var da bunun.
Ne fobisi?
Amam.
Ya mübarek sende bir H problemi mi var?
Hiç mi hasırınız kalmadı lan?
Çetin! Çetin! Ne yapıyorsun?
Hamdolsun hocam. Sen ne yapıyorsun?
Sen bölmeden önce vaaz veriyordum Çetin.
Kalkın lan! Kalkın! Terminin de bacasının da dağdan gelip bağdakini mi kovacaksınız lan? Geçmişini sikerin geçmişini.
Bayram namazı nasıl kılınır, faziletleri nelerdir diye.
Hocam sen de hep aynı şeyi anlatıyorsun.
Baktı ki anlamamışız. Tekrar anlatıyor. Ne olmuş yani?
Sinirden oldu bence. Elmasın yüzünden.
Şurada poliklinik var. Halam orada ebe. İsterseniz yardımcı olabilirim.
Ebene sokayım.
Her bayram bir şey buluyorsun. Bu kaç itti?
Hiç.
Bir de pişkin. Hiç.
Hocam yanlış anlamazsan bir dünya bağış topladınız. Hadi lan bana günah benim boynum olsun. Durun lan. Her gördüğünüz kapşonlu yukarı ben zannediyorsunuz. Hocam bir test yapacağım. Müsaade var mı? Ananı sikeyim. Bu kurtulduk. Arz ederim.
Uzatma Çetin. Hadi başlıyorum. Kamet'le Hüseyin çabuk.
Sen kimi kandırıyorsun? Kimi kandırıyorsun? Kimi kandırıyorsun sen? Kimi kandırıyorsun?
Bulacağım oğlum seni. Kafasını bulursun.
Buralardan geçen iki açlı gördünüz mü?
Gösterelim anam.
Başı karanlık, sonu karanlık. Ne yarrağıma yaradı şimdi bu aydınlık. Yani başı derken...
Ne? Ayak nedir ulan? Nedir? Ayak seviyorum ben. Ayağa merak salmışım. Nedir? Manyaktır, ne yapayım?
Bu sağlam. Bu sağlam asker. Allah belanızı vermesin. Sus! Defolun gidin buradan.
Ulan benim kayınpederim bileziklerini taka taka pavyon karısına mı taktın lan? Sikimin bilgisayar mühendisi. Gebertirim lan seni. Bana bak Kamil, sen kızın yanında nasıl konuşuyorsun?
Başbakan ve siz yan yana. İşte o elektrik direğin en tepesine siz oturuyorsunuz.
Oğlum sen niye beni bir şeylerin üstüne oturtuyorsun ya? Topun ağzındasın Salih!
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan?
Affınıza mağruren bazı sorularım olacak. Aranızda cenabet var mı?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi. Topla lan, topla topla. Yani rüyasında rüyalanmış olabilir. Partneriyle iş pişirmiş olabilir. Ne bileyim manuel takılan olabilir. Sırayla gidelim. Asım seni geç.
Bana Fikret'i verin.
Sıkıysa gel kendin al. Bak.
Martin abi bokunu yiyeyim bak tahrik etme yalvarıyorum sana.
Poseptiğe düşmüştü. Boktan bir hayat, bokun içinde boğularak sona erdi.
Hayırdır abi? Niye kayacakmış gibi bakıyorsun bana?
Ne kayacağım lan senin bokluk? Tövbe tövbe pislik.
Kırmızı ışıkta geçtim diye ceza kestim. Param da yok.
Niye duruyorsun? Götüne plaka mı çaktılar? Kaçsana.
Doğru değilsin.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim.
Olur inşallah.
Anacığını siken kayıt yapıyor bu.
Mustafa ver lan şu kamerayı bozacaksın.
Haberleri veriyor sayın seyirciler.
Ali Osman der ki paylaşalım yatağı, hep yapalım bacak omuza.
Nasıl?
Ulan niye küfrettirdin karıya?
Rahmetli anam bana ne derdi biliyor musun?
Ne derdi?
Götü olan osura laf etmesin. Sende göt var mı?
Nasıl yani?
Göt. Bildiğin göt.
Meryem Hanım, daya götünü koyayım gece boyunca.
Ne diyorsun ulan sen?
Siktir be dede ya.
Nasıl? Siktir be, gir içeri be ya.
Mecazen değil. Bildiğin göt. Löp löp.
Var desem ucun nereye gidecek ben onu tam olarak anlayamadım yani.
Ben şimdi birazdan senin ananın taklidini yapacağım, tamam mı? Yalnız abi anamı karıştırmasak. Lan ne yapayım ananı? Ne yapayım senin ananı ben? Ananı niye karıştırayım ben? Ananla işim olmaz benim.
Bizimkileri boş ver de kız çok tatlı ya.
Abi gerçekten cidden birileri basmış. Kaçın lan kaçın. Eşhedü en la.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Abi bizi siken bu Kadir. Vallahi diyorum bak.
Öyle mi diyorsun?
Lan sen dün gece GBT'ye geldim 200 lirayı polise verdim demedin mi?
Baba!
Orospu!
Ama olumlu bak yine de ya. İyi düşünmeye çalış.
Doğru. Biz de sikebilirlerdi.
Allahu Ekber.
Ben de sana bebek yaparım aşkım. Hem de ikişer ikişer.
Şimdi bu Bünyamin Bey'in karısı bu ikisini yatakta yakalayınca bu orospuyu da buralara gönderdi. Yani bütün bunlar Bünyamin Bey'in başının altından çıkıyormuş. Oysa karı herifin altından çıkmıyordu. Bütün mesele bundan ibaret işte.
Amerikan mandası diye anana demiştir o. Yürüyün lan.
Yürüyün çocuklar. <laughs> Çok da bayıldık.
Avradını siktimin çakisi.
Benim kerhanelerim var.
Kerhana?
Ha, kerhana çok güzel, çok güzel. Pezevenksiniz yani.
Demek üçlü yapacağız ha? Üçlü? Bana değdirmediğin müddetçe hiçbir sıkıntı olmaz. Oo kardeş sen yanlış anladın. Neyi yanlış anladım? Ya üçlü ne ya?
Ulan kerhanalarım var diyorsun. Nasıl pezevenk değilsin?
Ay kardeş her kerhanesi olan pezevenk mi olur?
Olmaz mı?
Olmaz.
Ne olur?
Ben iş adamıyım, iş adamı.